Kanalıma hoş geldiniz. 1 bardak su, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 paket maya, 15 dakika beklet, 2 bardak un ekle, 1 çay bardağı çiçek yağı. Bunu güzelce harmanla. Harmanladıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuzlu suda çöz, üzerine ekle, karıştır, 24 saat buzdolabında beklet, çıkar. Mayalanan hamurumuz tepsiye al, tekrar 2 saat mayalandır, üzerine ört, kaldır ve şifasını sürüyoruz. Şifasında un ile suyu çözüp bastırmadan pidenin üzerine güzelce sürüyoruz ve sonradan şeklini veriyoruz. Şeklini verdikten sonra da yumurtasını sürüp susam ve çörek otunu ekliyoruz. Eğer beğendiysen beni takip etmeyi unutma. İyi akşamlar.